Niye böyle karalara büründün sen sarı gelin? Yas mı var? Nedir bu halin? Çabuk anlat bana bakayım.
Can dün gece eve gelmedi.
Çok sıkıyorsun. Kaçıyor Elif. Kusura bakma ama gerçekler acıdır yani.
Ay ben mi çok sıkıyorum? Ay sizin oğlunuzda hiç kabahat yok çünkü.
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Artık sana K E T T tekniklerini öğretmenin zamanı geldi Elifçim.
K T T ne?
Yani kocayı elde tutma tekniklerini. Hayır yani ben kendi stilini oluştur diye bekledim ama yok. Senden bir halt çıkmayacak, anlaşıldı.
Ay kusura bakma Medya teyze de yani Tahsin amcadan boşanan ben değilim. Madem bu kadar iyi biliyordun bu teknikleri sen niye uygulamadın acaba?
Kızım, ben boşanmadan önce otuz yıl evli kaldım. Sen bu işi üç sene yürüt, deve keseceğim. Ayrıca ukelalık yapma bana.
Ay tamam kızmayın.
Neyse bırak bırak. Allah'tan kinci bir insan değilim. Yoksa bu lafları sana bir güzel yedirirdim sarı gelin. Neyse, şimdi dersimize bakalım. Bir defa kocaya asla yapma demeyeceksin. Not alıyor musun?
Yok.
Neyse böyle daha iyi. Aklına yaz. Hem ortada delil falan bırakmayalım. Neymiş? Kocaya asla yapma denmeyecekmiş.
E ne diyeceğiz peki?
Bak şimdi. Diyelim ki Can'ın Ayşegül'e gitmesinden mi çekiniyorsun? E benim arabam bozuldu bakımda. Ben seninkini alayım, sen idare et diyorsun. Bu ne demek oluyor? Can ha deyince Bücür'e gidemeyecek demek oluyor.
Bu mantıklı.
Aha, tabii ki mantıklı. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun sarı gelin? Yılların medihası var karşında. Kadın dediğin mutfakta aşçı, sokakta hanımefendi, yatakta...
Yok artık.